Merhaba, lokomotifi çizime devam ediyorum. Şimdi şu düdüğü çizeceğim. Düdüğün ölçüleri. Ben bunu dikey çizeceğim. Ön düzlemde. Bakalım. İki buçuk. Düdüğün buruna oturacağı delik. Burası dört. Mesafe yirmi bir. Bu mesafe on bir. Bu mesafe sekiz. Açısı elli dokuz derece olacak. İki buçuk olarak verelim. Şimdi şuradan paralelliğe dikkat ederek bir çizgi çektim. Çizgim tanımlı değil. Onu şöyle tanımlı hale getirebilirim. Çizgi tanımlı vermedi. Onu şununla paralel hale getirirsem tanımlayacaktır. Trimleyelim. Bir tane de pahımız var kıracak. Onu da kıralım. bir milimetre. Biri şurada. Diğeri de şurada. Evet. Şimdi kesitim döndürüle katılanmaya hazır. Roll komutuna giriyorum. Döndürme eksenini seçiyorum. OK veriyorum. Düdük böylece tamamlanmış oluyor. Hatta şunu ön düzlemden keserek kesit olarak da görebiliriz. Diğer çizimlerde lokomotifin diğer parçalarını çizmeye devam edeceğim.